Tekasür hastalığına yakalanmış olan bir insanın kıblesi dünyadır. Hedef olarak, gaye olarak kendisine belirlediği o dünyalık şeye ulaşabilmek için maalesef her yolu da mübah görür. Hedeflediği o şeyi gerçekleştirebilmek için feda edemeyeceği hiçbir şey yoktur. Rabbimiz Kur'an'da tekasür hastalığına yakalanmış olanları anlatırken bakın şöyle buyuruyor. اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Heva ve hevesini, arzu ve isteklerini ilah edineni gördün mü? Gördün mü o kişiyi ki yaptığını ve yaşadığı hayatı Allah istedi diye değil, heva ve hevesinden dolayı yapar. Böyle bir insan hedef ve gayelerini Allah'ın yerine koymuştur. Bu şekilde tekasür hastalığına yakalanan insanların hayat felsefeleri şudur. مَا هِيَ اِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا. Başkası yok. Hayat dediğiniz şey bu dünyadan ibarettir. Nemutu ve nahye. Yaşar ve ölürüz. Bize ancak zaman yok eder. Onlar tek dünyalı insanlardır. Onların anlayışları şudur. Bu dünyaya dört elle sarılacaksınız. Gündüzler yetmez, geceleri de çalışacaksınız. Daha fazla çalışacak, daha çok kazanacaksınız. Dünyaya daha fazla yatırım yapacaksınız. Tekel olacaksınız. İnsanlar sizi parmakla gösterecekler. Bir ev yetmez, daha fazla. Bir araba yetmez, daha fazla. Bir dükkan yetmez, ikinci, üçüncü, beşinci şubeyi açacaksınız. İnsanlar size imrenecekler. Sizin akrabalarınız ve aileniz içinde en zengin siz olacaksınız. İnsanlar size alttan bakacaklar. Yıkılmaz bir dağ gibi olacaksınız. Bilelim ki işte bunun adı tekasür hastalığıdır. Bu hastalık kanserden daha kötüdür. Bu hastalığa yakalanan insanlar Allah'a savaş açarlar. Allah bu hastalıktan hepimizi muhafaza etsin.